Herkese merhaba. Artık ben de YouTube'dayım. Sizlere bol sürprizli muhteşem videolar hazırlıyorum. Dünya tarihinde çok büyük olaylara tanıklık ediyoruz. Kabe'de tavafın durması, camilerden imamların ezan sesinden sonra evlerinizden çıkmayın diye seslenmesi beni çok düşündürdü ve derinden etkiledi. Yaşadığımız bu süreç dijital dünyada varlığımızı daha çok olmamız gerektiğini hissettirdi. Şu an bu videomu izleyen değerli takipçim, farkında mısın? 2020 tüm dünyada büyük bir değişim başlattı ve artık sen de değişmelisin. Kahve tadında mükemmel videolar geliyor. Benim kahvelerim çok özel, nefis ve sağlıklı. Seni kahvenle birlikte ekran başına bekliyorum. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimlerini açık tutmanı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutma. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Şimdilik hoşça kalın.